Son karardan hepinize merhabalar sevgili seyirciler. Fırat Aydınus'la karşınızdayız. Trendyol Süper Lig'de 27. hafta heyecanı çok yoğun geçen bir Fenerbahçe Kasımpaşa mücadelesiyle devam etti. Fenerbahçe 2-1 mağlup etti Kasımpaşa'yı. Maçın detaylarına bir göz atalım dilerseniz, ardından hemen hem maçı hem de gerçekten çok fazla konuşulan tartışmalı pozisyonları Fırat hocamızla birlikte değerlendireceğiz. Fenerbahçe 58'de Aytaç'ın korneri ve Jackson Porozo'nun kafa vuruşuyla 1-0 yenik duruma düştü evinde Kasımpaşa önünde. 64'te kazanılan friki Mert Hakan Yandaş gole çevirdi. Kariyerinin ilk frikik golünü attı Mert Hakan Yandaş ve 90+6'da Michy Batshuayi kazandığı penaltıyı Fenerbahçe'nin kaleciden dönen topu takip ederek kendi kullandığı penaltıda fileleri buldu ve Fenerbahçe Kasımpaşa'yı 2-1 mağlup ederek zirve yolunda çok çok kritik bir 3 puanı hanesine yazdırdı ve maç fazlasıyla 70 puanla Galatasaray 1 puan önünde liderlik koltuğuna oturdu. Hocam nasıl bir mücadele izledik? Maçın hakemi Cihan Aydın, VAR'da Erkan Engin vardı, Mustafa İlker Coşkun ve Mehmet Emin Tuğral da avarlar. Hani listeyi de şöyle bir hatırlatayım ve hocama sözü bırakayım. Nasıl bir mücadele izledik? Şampiyonluk yolunda her hafta giderek takımlar daha da hani yoğun bir mücadele ortaya koymak durumunda kalıyorlar sanki hocam.
Evet Müjdat, daha önce de söyledik. Artık ligin kısalan boyunda <clears throat> şampiyonluk yolundaki Galatasaray ve Fenerbahçe'ye karşı rakiplerin kimi düşme potasında olması veya tehlike içinde olması, kimi Avrupa'ya oynaması neticesinde hepsinin artık bir hedefiyle bu karşılaşmalara çıktığını ve bu karşılaşmaların da hani sezonun ilk yarısındaki gibi Fenerbahçe ve Galatasaray'ın üstün oyunu skor anlamında, oyun anlamında, baskı anlamında o tabloyu çizilecek maçlar olmadığını, zorlu geçeceğini, kaldı ki sadece mesela Fenerbahçe'nin bugün oynadığı bu maç değil, bundan önceki 3-4 hafta sürecinde Galatasaray'ın da Fenerbahçe'nin de bu tür maçların oynadığına şahit olduk. Bundan sonraki süreçte de bunlara şahit olacağız. Hem takımların hedefleri hem de o takımlardaki futbolcuların bireysel performansları kendileri için bize hem skor anlamında hem oyun anlamında bu tür maçlara daha şahit olacağız. Her iki takım için de, şampiyonluk yolundaki her iki takım için de. Bugün Fenerbahçe yani ilk bir 5-10 dakika baskı ve gollük pozisyonları her ne kadar yakalasa da sonra oyunun dengesini kuran, ikinci toplara sahip olan, daha derli toplu atağa kalkan, geçiş oyunu çok iyi yapan bir Kasımpaşa'ya şahit olduk ilk yarı itibariyle. Ve ikinci yarıda duran toptan bir gol buldu. Ondan sonra yine İsmail Hoca'nın değişiklikleri, ilk yarıdaki Fenerbahçe'nin panik halini ikinci yarıda hani üstünden atarak çabuk oynama durumuna evrilerek son dakikalarda bulduğu penaltıyla 3 puanla haftayı kapadı.
Peki hocam,
Yani burada bu 90 dakika içerisinde de hani Fenerbahçe'de iyi ve kötü futbolcular vardı. İşte Ferdi olsun, Mert Hakan olsun, Djiku ve Oosterwolde olsun iyilerin arasındaydı. Ama işte İsmail Krunic gibi, kısmen Tadic gibi, Dzeko gibi performansı düşük olan bu oyunda, bu maçta futbolcular da mevcuttu Fenerbahçe'de.
hocam pozisyonlara geçelim dilerseniz. 15 tane pozisyon seçtik.
Geçelim.
Türkiye'nin de gözü kulağı sizde. Çünkü çok yoğun bir maç oldu bu anlamda.
15 tane mi seçtiniz?
15 tane seçtik hocam beraber.
Hadi bak.
İlk pozisyonda başlayalım. Mert Hakan'ın topu oyuna sokma isteği hızlı bir şekilde. Burada Ben Younes onun karşısında hocam.
Burada Mert Hakan'ın oyununa topu sokma isteği değil. Bence hani futbolcuya çarptırıp futbolcunun kart görmesini sağlama amacıyla kullanılan bir serbest vuruş. Ama futbolcuya yani teması olmayıp pozisyon da Dzeko'nun önünde kalınca hakem oynatmış. Bu gibi durumlar son haftalarda çok olmaya başladı.
Evet.
Futbolcuya sarı kart göstermek için önünde duran, topun önünde duran rakibine karşı topu atarak hakemlerin bu son 2-3 haftada olan bu durumları, Anadolu maçlarında da bu yaşandı. Bu seyrettiğimiz bu maçlarda da yaşanıyor. Biraz daha proaktif olarak buna kriz doğuracak durumu önceden engelleyecek önlemi almasını tavsiye ediyorum.
Peki hocam, Ben Younes'in Mert Hakan'a müdahalesi ikinci pozisyonumuz. Burada sarı kart çıktı Ben Younes'e.
Evet. Kontrolsüz bir hareket. Sarı kart doğru. Cihan Aydın'ın burada mesela bak hiç beklemeden sarı kartı çıkarması hiçbir tarafın itirazda bulunmasını sağlamadı. Yani hiç kimse itirazı engelledi her iki tarafında. O çabukluk, o proaktiflik. Bazen hani bu gibi pozisyonlarda hakemler bekliyor ya. O bekleme sürecinde her iki tarafta Beklentileri karşısında itirazlarda bulunuyor. Sonra kartı gösterdiğinde de hani kişiler acaba kulağına sufle mi geldi, birisi bir şey mi üfledi diyerek bu kartı gösterilmesinde polemik yaratıyor. Mesela burada buna mahal vermeden bu pozisyonda ki net sarı kartlık direkt göstermesi olumluydu.
Yine günün hareketli isimlerinden Mert Hakan pozisyonu içerisinde 23. dakika bu kez Claudio Wink'in bir müdahalesi var. İkili mücadelede Mert Hakan'la.
Yani şöyle söyleyeyim, burada hani her iki futbolcu mücadele içerisinde ve birbirlerine karşı el kol hareketleriyle o mücadelenin içerisinde eylemde bulunuyorlar. Ama en sonunda Kasımpaşalı futbolcu Fenerbahçeli futbolcuya yaptığı o künde alıp savrulması hani biraz sportmenlik dışı olduğu, futbolun dışında bir faul şekli olduğundan dolayı burada sarı kartla değerlendirmesini daha doğru bulurdum.
Peki hocam, tam devre biterken Dzeko'nun ağlara giden ama offside gerekçesiyle gol değeri kazanmayan pozisyonu. Enteresan bir pozisyondu.
Şimdi pozisyonu enteresan yapan arkadaki futbolcunun Kasımpaşalı şu anda saha dışında olup çizgiye doğru adımını atan, bizim fotoğrafta gözükmeyen ama
Evet. Aynen. Kesmek zorunda olduğumuz için alamadık hocam.
bizim şu anda fotoğrafta gözükmeyen ki bunu belki aşağıdan kesip yukarıdan onu alsaydık daha efektif olurdu. Biz akışta net görüyoruz. Ama en azından maçı seyredenler biliyor. Seyretmenler de bu fotoğrafta şunu söyleyelim. Üstte bir Kasımpaşalı futbolcu, yani şu fotoğrafta da belli oluyor, İçeri girmek üzere. Kafaları bu karıştırdı.
Evet.
Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi belki ya ne yapıyor, ne diyorsun ya sen işte. Yani bu nasıl şimdi? Yani bunu getirsen ne olur, getirmesen ne olur? Burada bir şey dikte ettiğimiz için kural 11, offside'ın tanımıyla ilgili arkadaşlara bir grafik hazırlattım.
Yok hocam, bunu ekranlara getireyim çünkü bayağı insanın kafası karıştı bu pozisyon.
Getirme nedenini de okuduktan sonra sen açıklayayım ben.
Peki buraya alalım sevgili Şebnem. Evet, offside pozisyonu. Offside pozisyonunda bulunmak bir ihlal değildir. Bir oyuncu aşağıdaki durumlarda offside pozisyonundadır. Kafasının, vücudunun veya ayaklarının herhangi bir kısmı rakip takımın yarı alanında, orta saha çizgisi hariç ise ve kafasının, vücudunun veya ayaklarının herhangi bir kısmı rakip takımın kale çizgisine toptan ve sondan ikinci rakip oyuncudan daha yakınsa kaleciler de dahil hiçbir oyuncunun elleri ve kolları dikkate alınmaz. Offside'ı belirlemek amacıyla kolun üst sınırı koltuk altı bölgesinin alt hizası olarak kabul edilir.
Şimdi tabii futbolumuzda genelde bu gibi Offside pozisyonların hep içinde kaleci olduğu için defans anlamında bu pozisyonun dışında da kaleci kaldığı için kafalar karıştı.
Evet.
Buradaki önemli nokta ne? Sondan ikinci rakip oyuncudan, yani kalecinin olup olmaması mevzu bahis değil. Rakip futbolculardan sondan ikinci oyuncu hizasında veya gerisinde olmak üzere. Şimdi burada fotoğrafı getirdiğimizde sondan ikinci oyuncu olarak bu tam kale çizgisinin önündeki Kasımpaşalı futbolcu baz alınacak.
Evet.
Arkadaki futbolcu bir, ikinci futbolcu oyuncu bu.
Evet.
Eğer bu oyuncu Dzeko'dan kale çizgisine daha yakın veya aynı hizada olsaydı pozisyon offside değildi. Fakat Dzeko sondan ikinci oyuncu olan, yani bu kale çizgisinin tam önündeki Kasımpaşalı futbolcudan kale çizgisine daha yakın olduğu için pozisyon offside. Burada da arkadaşlar şöyle topun çıkış anı ve simülasyonun entegre edilmesi VAR sisteminin sonucunda Cihan Aydın'a haberi veriyor. O da maçı bitiriyor. Buradan sonra bu yayıncı kuruluşa gönderiliyor. Yayıncı kuruluş da bunu hemen maç bittikten sonra değil, ikinci devrenin başında gösterdi.
Bu animasyonda
Yani bunun gösterip gösterilmemesi VAR'la alakalı olan bir şey değil. Öncelikle onu söyleyeyim. Dolayısıyla arkadaki oyuncu kafaları karıştırdı <laughs> ama ne olursa olsun rakip takımın sondan ikinci oyuncu, bu kim olursa olsun, kaleci veya değil, bu baz alınarak offside değerlendirmesi yapılır. Bunu da hem bu kuraldaki yazan hem de dilimiz döndüğünce bu şekilde ifade edelim.
aslında böyle bu pozisyonlar için hani test niteliğinde bir pozisyon oldu. Böyle hani offside futbol kurallarına dair çok eğitici bir pozisyon oldu.
Ya aslında hani bilen biliyor. Yani aslında bilinen bir şey de hani burada işte kaleci faktörü hep alışkanlık var ya, alışa gelmiş durum.
Evet.
O alışkanlığın verdiği burada kafaların karışıklığı oldu. Dolayısıyla o son iki oyuncudan birinin kaleci olup olmamasının bir önemi yok.
Evet.
Bunu söylemek istiyoruz.
İkinci yarıya geçelim. 47. dakika. Krunic'le Ali Emre burada temas içerisinde hocam. Krunic yüzünü tuttu. Ali Emre yerde kaldı. Kasımpaşa kalecisi.
Evet, burada bir çarpışma söz konusu ama buradaki en önemli kriter ortalanan topa kalecinin eliyle teması var, müdahalesi var ve ondan sonra var olan bir çarpışma.
Dolayısıyla hani burada o eliyle temas ettikten sonra herhangi bir kalecinin bir faulü var veya yok yorumundan ziyade o topa temas ediyor ve Krunic'in kaleciye bir hamlesi olduğundan dolayı hakem de Fenerbahçe'nin aleyhine bir faul olarak değerlendiriyor. Burada kaleci bu topa temas etmese ve o süratle gelip bu çarpışma olsa yorum ne olurdu? Öyle olsaydı yorumumuzu o zaman söylerdik.
Derbi, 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 derbi.